Hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyi vallahi sağ ol. Sen nasılsın? Nasıl keyfin?
Ben de iyiyim. E, hallice diyelim. Malum e, piyasaya bakıp e, bizim moral motivasyonumuz buna göre belirlendiği için e, iyi diyelim, iyi olmaya çalışalım. E, şöyle, siz gelmeden tabii ki ben son görünümü ufak da olsa aktardım. Negatif görünümün bugün de devamını takip ettik. Ancak e, baktığımızda Moody's'in ki beklediğimiz aslında Cuma gününden bu yana e, not görünümde artış beklentimiz vardı ki bankacılık tarafında da aslında e, bu beklenti satın alınmıştı. Beklentiler gerçekleşmediğinde ise satışlar da daha sert oluyor haliyle e, ki bankacılık tarafında da zaten yüzde dörde yakın bir e, düşüş vardı bugün ki günü iki virgül kırk birlik değer kaybıyla bankacılık endeksi kapattı. E, Moody's bugün öğleden sonra, akşam üzeri daha doğrusu, Moody's Türkiye için kredi görüş raporunu yayınladı ve rapora baktığımızda e, Türkiye ekonomisinin iki bin yirmi üçte yüzde dört, iki bin yirmi dörtte yüzde iki virgül beş ve iki bin yirmi beşte yüzde üç büyümesini bekledi. E, Türkiye'de ortalama enflasyon iki bin yirmi üçte yüzde elli üç virgül beş, iki bin yirmi dörtte yüzde elli sekiz virgül dokuz e, ve iki bin yirmi beşte otuz dokuz, şey, çok özür diliyorum, yüzde otuz dokuz virgül bir olmasını bekledi. Sıkı sıkı parasal duruşun sürdürülmesi halinde görünüm pozitife dönebilir ifadelerine yer verildiğini zaten izledik ki hali hazırda Moody's e, Türkiye'nin kredi notunu B üç ve kredi görünümünü durağan olarak zaten değerlendiriyor. Oradan bir başlayalım isterseniz. E, Perşembe günü Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz kararı var. E, oradaki beklentilerinizi de alarak ardından hisselerle devam edelim.
Ee, ben kabaca şuradan özetleyeyim. Aslında Merkez Bankası'nın net bir faiz artışını hepimiz bekliyoruz. Herkes mesajı verecek. Hafta sonu gelen röportajla bir miktar aslında bence samimi bir dille biz bu işle mücadele etmeye devam edeceğiz mesajı veriyor. Daha doğrusu daha böyle e, resmi olmayan bir kanaldan bu mesaj veriliyor. Burada mücadelenin biraz derin olacağı anlatıldı. E, şimdi buradaki ana konu şu, dikkat etmemiz gereken yapılardan biri şurası. E, burada beş yüz baz puan yapıp kırk beşte bitirecekler mi? Yani seneye için artık faiz artış hikayesi olmayacak mı? Yoksa yirmi beş yirmi beş iki tane mi bırakacağız? Bunlara dikkat etmek e, gerekiyor. Buraya dikkat etmemiz lazım. E, şöyle düşünmek lazım aslında. Ben e, beş yüz baz puan ya da iki yüz elli iki yüz ellinin bir fark yaratmadığını fakat ellerinde bu hamle şansını bırakmak isteyebileceklerini düşünüyorum. Yani aslında kırk ile kırk beş arasında da bizim için çok majör bir e, piyasa için belki fiyatlamada farklılık olmayacak. Kısa süreli bir hamle gelebilir, bir baskı yaratabilir. O yüzden aşağı tarafta yedi bin beş yüz gene önemli olacak. E, fakat kırk beş hikayesi de ortadan kalktığı için gelebilecek güvercin açıklamalar, daha yumuşak açıklamalar, artık piyasa dostu açıklamalarla birlikte tekrar borsa hikayesinin sonuna geliriz. Neden bunu söylüyorum? E, çünkü e, Yaklaşık olarak on haftadır, hatta yaklaşık değil on hafta e, aşağı yönlü bir hareketlilik içerisindeyiz. Yani sekiz bin yüzün hemen altında kalmış durumdayız on haftadır. Bu on haftadır sekiz bin yüzün altında kaldığımız dönem içerisinde e, yedi bin beş yüzün altında hiç kapanış yapmadık. yedi bin beş yüzün altındaki kapanışlar bu yüzden çok kritik olacak. Yani buradaki önemli destek kısmı hep yedi bin beş yüzden ya da gün içerisinde yedi bin beş yüzün altına sarksak bile yedi bin beş yüzün üstünde yaptığımız kapanışlardan sonra başladı. Buraya dikkat etmekte yarar var. E, buradaki süreç bir miktar yukarı yönlü hareketlilikse e, kırılmanın biraz daha sert olmasını gerektirecek. O kadar uzun bir enerji birikti ki bu enerji mutlaka bir yerde geçecek. Eskiden işte sekiz bin yüz diyorduk. Gene teyit için sekiz bin yüz önemli ama artık sekiz bin üstüne geçmek bile e, bizim için yeterli bir yükseliş hamlesi olmuş olacak. Aşağı taraftaki konuda yarın kısa vadeli dikkat etmemiz gereken yer yedi bin altı yüz otuz yedi bin altı yüz kırk. İşte bugün aslında dip gördüğümüz seviyeler. Hani aslında geçen haftalarda da söylemiştim. sekiz bin yüz sekiz bin hattının üstüne geçmeden dip arayışı devam ediyor ama artık on hafta bu dip için çok çok uzun bir süreç oldu. Hani benim de beklentimin çok üstünde bir süreç oldu. Ben altı hafta, altıncı hafta civarında bu iş kesilir diye düşünmüştüm ama e, hala o hacmi, hala o net hareketi e, görmüyoruz. Böyle bir durum var. Şimdi kağıt özelinde de baktığımız zaman özellikle Moody's tarafına bakmamız lazım. Moody's tarafındaki açıklamalarda ben de not artışı bekliyordum. Yani e, piyasadaki net anlamda e, baktığım zaman hani böyle Moody's bir hamle yapar. Biz pazartesi günü bununla devam ederiz. Bankacılık tarafında bir düzeltme olur ama diğer sektörler en azından oyuna gelir. Çarşamba günü bir düzeltme hareketi yaşarız. Yarın bir de çarşamba böyle de bir sıkıntımız var. E, kredi satışları da gelecek. E, bu taraftaki hamle bir miktar daha dengelenir diye düşünüyorduk. Şimdi burada aslında ne yapmak lazım? Biraz bunu özetlemek lazım. iki bin yirmi dört ile ilgili sürprizlerimiz olacak. Bugün arkadaşlarımız çok güzel bir e, sunum da yapacaklar bununla ilgili. Uzun zamandır e, üzerinde çalıştık. Buradaki ana konu aslında e, özetlemek gerekirse şu. Ciddi anlamda yıprandığını ve herkesin rahatsız olduğunu farkındayım. Aynı şekilde ben de çok mutsuzum. Yani hani şirketin içinde ya da telefonda gün içerisinde ben de çok mutsuz oluyorum, rahatsız oluyorum. Ya da koştur koştur bir yerden bir yere gidiyorum ama burada ana konu özellikle uzun zamandır yayınlarda benim en çok e, üzüldüğüm nokta şu: bankacılık, holding demekten gerçekten çok yoruldum. Demir çelik tarafını konuştuk. Bu sektörlerde yoğunlaşmak lazım. Çok dağılmamak lazım. Şu anki dönem aslında biraz buralarda. Yavaş yavaş gayrimenkul tarafını toplamak lazım. Tam böyle portföy oluşturacak yer. Bankacılık ağırlıklı devam edecek bu hikaye. Bu düşüşler gene bankacılıkta alım fırsatı olacak. Ee, bunlara dikkat etmek gerekiyor. Hani doğru denklemin içerisinde kalmak lazım. Bence bankacılık, holding, finansal hizmetler bir portföyün yüzde ellisi bile olabilir. Yani sigorta, aracı kurumlar, e, faktoringler ve leasingler seneye bu hikayenin içerisinde kalmaya devam edeceğiz. E, kalan yüzde ellinin içerisine tekrar bakacağız ve orayı da parçalayacağız. Bu portföyü uzun zamandır anlatıyorum. Bu denklemin içerisinde kalmamız gerekiyor bence. Burada devam etmeliyiz. Zaten bu portföyü böyle korursak E, denklem içerisinde özellikle temettü verimliliği yüksek bir otomotiv sektörü ve içerisinde dinamik olarak büyüyen sektörleri de koyduk mu yine çok ekstra bir hamle gelecektir. Ben iki bin yirmi dört tarafında olumsuz değilim. Zaman kaybettik sadece. Yaklaşık iki ay kadar düzeltmeyle uğraştık. Tekrar yukarı yönlü dönecek. Sadece dikkat edilmesi gereken ana konu şu: yan tahtalar inanılmaz aşağıda. Ee, birçok tahtaların çok ciddi anlamda çöktüğünü görüyoruz. Yani endeksin de çok altında ya da hareketler yaptılar. Ee, biraz biraz hikaye büyük tahtalarda dönecek. Bu tarafta kalmak lazım. Para girişleri kısmında e, denklem büyük tahtalardan yana dönüyor. Yabancı özellikle bankacılık tarafında dönüyor. Buraya dikkat etmek gerekiyor. E, buralarda durmak lazım. Ve endeks tarafında da çok gitgide daralan bir üçgenin içerisindeyiz. Yarın yedi bin altı yüz otuz, o yüzden çok kritik. Özellikle bu kredi satışlarıyla birlikte yedi bin altı yüz otuzun altına doğru bir hareketlenme gelirse e, burada biraz dikkatli olmak lazım. Bu sefer yedi bin beş yüz tutmayabilir. Bu son dik dip arayışı gerçekten hani e, nerede bakılıyor diye uzatıyor. Yani iki üç haftadır burada devam ediyoruz. Bu sekiz bin üzerine bir şekilde attığımız noktadan itibaren bence hikaye rahatlayacak. Ee, yavaş yavaş o üçgen de aşağı doğru geliyor. sekiz bin, yedi bin dokuz yüzlere doğru kayacaktır. Ee, bazı sektörler olağanüstü düştü ama olağanüstü reaksiyon da göstereceğini düşünüyorum. Tekrar dönüşleri de olacak. Orta uzun vade e, denklem için konuşuruz onları. Biraz böyle kısayı unutup biraz orta uzun vadede denklemleri kurmakta yarar var. Son dönemde özellikle gördüğüm e, portföylerde çok fazla portföy görüyorum. Bunu da her yayında söylüyorum. Ana sıkıntı belli sektörlerde çok birikme ve belli riskli kağıtlarda fazla e, yukarıda hareketler var. Hani biraz sakin, biraz orta uzun vade planlamakta yarar var. Hala denklem bence e, borsanın iki bin yirmi dört içerisinde karalar bağlayacağımız bir durum yok. E, ama kısa vade yıprandık mı hani mahvolduk yani. Hani, hani Hemingway'in bir sözü var. E, insan mahvedilebilir ama yenilemez diyor. E, yenilmeyeceğiz ama mahvolduk yani, onu söyleyebilirim.
Evet, tam olarak hissettiğimizin özeti sanıyorum. Evet, duygularımıza tercüman olmuş.
Kesinlikle.
Peki, ee, o halde hisse tarafına geçelim mi? Yavaş yavaş.
Tabii tabii. Tabii ki.
O halde ilk hissemiz Bimaş olsun.
Ee, ben seneye gıda perakendesi, hatta tekstil perakende tarafında bence e, net olarak pozisyon alınması gerektiği kanaatindeyim. Yani mavi tarafında da durulabilir. Burada bence hiçbir sıkıntı yok. E, gıda perakendesi tarafında da e, Bimaş, Migros, e, yan tarafta Şok, bunların içerisinde olmak lazım diye düşünüyorum. Yani bu, bu kağıtlardan mutlaka ikisi de olur. Yani bir tane tekstil eklerseniz, diğer tarafta işte bir tane gıda perakendesi eklerseniz eliniz güçlenebilir. Buraya Ülker'i de yazabilirsiniz hatta. Benim buradaki favorim bir miktar Migros tarafından yana. Migros'un denklemin içerisindeki e, faktörleri biraz daha farklı buluyorum. O yüzden birinci sıraya Migros, ikinci sıraya Şok'a yazarak burada devam ediyorum. Bence bu taraftaki hareketlilik o yüzden önemli. E, özellikle mavi tarafında hala potansiyelinin yüksek olduğunu düşünüyorum. Burada satışlar bence çok ekstra devam edecek. E, dediğim gibi perakende ve özellikle gıda perakendesi ön plana çıkabilecek sektörlerden bir tanesi, yakından takip etmek lazım.
Peki, ardından Alkar geldi.
Hemen bakalım. Alkar son dönemin iyi giden kağıtlarından biri oldu. E, hala da bin yüz seviyesinin üzerinde işlem geliyor. Burada e, hikayenin devam etmesi için aslında teknik olarak tabanların kırılmaması lazım. Ortalamaları da takip ederek devam ediyoruz. Yani temel dinamiklerin desteklediği kağıtlarda e, özellikle bin seksen bin yüz arasındaki destek hattı kırılmazsa e, buradaki denklem devam edecek. Yani çok maksimum biraz da sert hareketler olduğu zaman da binin altında kapanış yapmazsa burada yine yukarı yönlü bir reaksiyon görme ihtimalimiz var. Burada taşıyorsanız binin altındaki kapanışlara dikkat ederek taşımakta yarar var. Ee, burada hani çok yüklenilecek kağıtlardan bir tanesi değil ama stoplu köşede kalabilecek kağıtlardan biri. Konuştuğumuz zaman ilk sekiz yüzler yedi yüzler civarında olduğu için bir miktar primli. Hani burada nerede maliyetlenmek, maliyetlendiğiniz önemli. Fakat ana konu e, binin altındaki kapanışlarda bir miktar temkinli olarak devam etmekte.
Peki. Kontrolmatik geldi.
Şimdi bu sene en çok konuşacağımız konulardan biri patron satışları olacak. E, çünkü ki bayağı konuştuk şu ana kadar da. E, çünkü para bulabilme hikayesi, o yüzden işte factoringlerin, leasinglerin ön plana çıktığı bir dönem olacak. E, para bulma hikayesi çok başka boyutlara gelmiş durumda. Şimdi bu para bulma hikayesinin içerisinde de bu patron satışından sonra gelen para şirketin neresinde kullanılıyor? Ne denklemde varız? Nereyi işte içeride kullanıyoruz? Burası kritik olacak. Kontrol bir miktar e, bunun baskısı altında kaldı. Şimdi bir taban arayışı içerisinde, yani iki yüzün üzerinde tutunmaya çalışıyor. Zaten teknik olarak da bir omuz baş omuz hareketinin aslında dip arayışı içerisindeyiz. Hani tekniği destekliyor. Şu an düşüşü temelle destekliyor. Tabanı oluştursun. Orta uzun vade yapılan yatırımlarla birlikte kontrolmatik portföylerde buralarda kalacak kağıtlardan biri değil. Aşağı tarafta sadece bir yüz doksan sekiz potansiyeli taşıyor. Hani oradaki e, taban hareketine kadar geri çekilip buralarda da yapabilir. Bir taban hareketinden sonra teknik olarak yükseliş oluşsun, sonra hareket edelim. Temel dinamikleri şimdilik patron satışından kaynaklı gölgede kaldı. Oysa ki bu şirket aslında yapacağı yatırımlarla birlikte çok ekstra hamle gelebilir. Sadece kısa dönemde e, o kadar çok kağıt var ki buraya sıra gelmemiş olabilir. Böyle bir süreç var. Hani biraz daha orta uzun vade e, köşede biriktirilebilecek kağıtlardan biri. Şimdilik hani dikkat edilmesi gereken konu e, şu teknik olarak taban hareketinin yapılıp yapılmadığı. Bu iki yüzü mü koruyacağız, yüz doksan sekiz hattını mı koruyacağız? Buna bir bakmakta yarar var.
Peki. Bir de gübre var sırada Sertaç Bey.
Gübrede sorun var. Şöyle bir sorun var. E, gübre ana beklentisini kaybetti. Şu zamana kadar dört yüz liraya kadar böyle mehter marşıyla yatay yukarı yönlü bir hareketlilik görüyorduk. E, ki hani be, be, başladığı yerler işte üç liralardan nerelere gelen kağıtlardan bir tanesi. E, bunun içerisinde çok uzun zaman düştüğü de oldu bu kağıdın ama hikayesinin bu kadar bittiği bir dönem ben hatırlamıyorum. Burada böyle bir sıkıntımız var şu an. Çünkü bu bedelsiz hikayesine o kadar e, hamle yapılmıştı ki bu bedelsiz hikayesinden kaynaklı olarak da düşüşler e, biraz sert oldu. Buradaki ana konu şu, e, gene bir destek hattını kırdık. Yani üç yüz yirmi beşin altında bir kapanış yaptık. Onun altında çok sert bir iki yüz doksan kapanışı yaptık. E, yarınki hareket çok önemli olacak. Yani bir yerde tabanın bozulup artık yavaş yavaş bir destek hattının oluşması lazım. Henüz o hattın içerisinde değiliz. Oraya aday seviyeler var. İşte aşağı tarafta iki yüz yetmiş sekizler var. Burası kırılırsa iki yüz kırk dörtler var. Bu soluksuz bıçak nereye doğru düşecek ona bir bakalım. Ondan sonra konuşalım. Çünkü bütün beklentisi hani temel dinamiklerinin bir miktar bozulduğu bir noktadayız. Ee, şu zamana kadarki beklenti bedelsiz onaylanacak. Oradan sonra hikaye devam edecek. Bilanço tarafı toparlanacak gibiydi. Tamamen o beklentinin dışına çıkmış durumdayız şu an.
Peki. <clears throat> Ardından Miatek geldi.
İşte burada e, sermaye artışı onaylanmış bir kağıt var. E, burada tabii çok ciddi bir hareketlilik gelmişti. Hala da o hareketliliğin baskısı içerisindeyiz. Burada da bir e, bence hala bir miktar uzak durulması gereken kağıtlardan biri. Yani çünkü bir miktar primlendi, bir miktar dinlensin. Gene teknik otursun. Gene bakarız. E, benim burada radarıma girmesi için en azından yine bir teknik hareket oluşması lazım. Onu da söyleyeyim. Hani fiyat seviyesi olarak artık hani otuz beşin üstünde arka arka kapanışlar gelirse bunu konuşmak lazım. Yani otuz beşin üstüne bir, birkaç gün kapatsın sonra bakarız. Çok da uzak bir seviye değil ama şimdilik uzak durmakta yarar var. Çok primlenen kağıtlardan biri oldu. Son dönemin en çok e, trade edilen kağıtlarından, konuşulan kağıtlarından biri oldu. Yeterince de fiyatlandı. Dinlensin, gene hikaye oluşur. Birkaç bilanço sonra da tekrar toparlanır. Şimdilik bence e, biraz hikayenin güncellenmesi lazım.
Peki. Sanıyorum bir internet gitti geldi gibi oldu ama
Şimdi iyisin bence, sorun yok.
tamam. Şahane. Ben de kesildi sanırım, değil mi?
Evet evet sen bir böyle bir dalgalandın.
Döndüm.
Çok da gitmedin ama dalgalandın.
Döndüm. <laughs> Neyse ki tekrar döndüm aranıza. Hadi o zaman bir de Çimsa konuşalım mı?
Çimsa konuşalım. Genel olarak çimentoda konuşalım. Şimdi çimentoların genelinde sert aşağı yönlü hareketlilik geldi.
Şahane.
Ben çimentoların özellikle seçim dönemine yaklaştıkça yeniden primlenebileceğini düşünüyorum. Ee, beğendiğim sektörlerden biri. Ee, genel anlamda zaten Raporlarda da okuyoruz. Burada tabii niş iş yapan e, şirketlerden bir tanesi de Çimsa. Büyük bir şirketten bahsediyoruz ama yaptığı iş e, kaliteli, nitelikli bir iş. Burası da bence çok önemli. Çimsa tarafında da hareketlilik tekrar gelebilir. Burada dikkat edilmesi gereken konu şu. E, burası teknik olarak ciddi bir düzeltme hareketinin içerisinde ama yavaş yavaş artık bunun sonuna gelmiş durumdayız diye düşünüyorum. Eğer endeks izin verirse, yani şu yedi bin, biraz önce söylediğim gibi yedi bin beş yüz seviyesini koruyabilirse bence yukarı yönlü bir hamle gelebilir. Özellikle e, otuz birin üstünde arka arka kapanışlar alabilirsek Çimsa'da artık yavaş yavaş hikaye başladı. Yukarı yönlü hareketlilik gelecek denkleminin içerisine gireriz Çimsa için söyleyeyim. Ben e, birçok e, çimento sektörü kağıdında dikkat edilmesi gereken e, konunun şu olduğunu düşünüyorum. Bir miktar primlendikten sonra aşırı düştüler. Bazılarında daha çok sert düşüşler oldu. E, bunlar artık düş, neredeyse çok benzer grafikler var. Buradan düşüşlerin kırılıp yukarıda kapanması lazım. Ve bence özellikle kentsel dönüşüm hikayeleri gibi ekstra gelebilecek hikayelerle birlikte çimento tarafında tekrar bir hamle görebiliriz. Çimento tarafında bir miktar e, sıkıntı o, o hikayeyi tekrar oluşturmakta oldu. Tam oyak bir hikaye yaratmıştı. O hikaye de beğenilmedi. Orada da bir satış geldi. Burada böyle bir ciddi sıkıntı oluştu ama Çimsa bunların arasından sıyrılabilecek orta uzun vadeli e, hareketlenebilecek kağıtlardan bir tanesi. otuz birin üstündeki kapanışlara dikkat etmekte yarar var. Biraz çimento tarafını portföylerde çok ağırlık olmadan taşımak lazım. Yani işte yüzde ellisini zaten hizmet ve e, finans tarafına ayırmıştık. Burada çimento tarafını yavaş yavaş arttırırız. Enerji ve çimento biraz geriden gelmesi gereken iki sektör ama biriktirmeye devam edebiliriz. Şimdi onların içerisinde bence fark yaratabilecek şirketlerden bir tanesi.
Peki. Haydi bir de Tüpraş gelsin o zaman.
Valla Tüpraş bence gelecek senede çok konuşacağımız kağıtlardan biri. Ee, yüz elli beşi geçemediği için bir düzeltme hareketi içerisinde. Ben endekste yarın yedi bin altı yüz otuz seviyesini yakından takip etmeye başlayacağım. yedi bin altı yüz otuzun altında da bir miktar yedi bin beş yüz altı kapanışlara bakıyor olacağım. Hala o düzeltme bitmedi. İşte o son düzeltme dediğimiz denklemin içindeyiz. Bir türlü sekiz bin üzerinde kapanışlar gelmediği için. Ee, buradaki ana, yani benim ana olarak dikkat ettiğim konu şu. Tüpraş'ta bu tabii ki bu endeksteki satışlar baskı yaratır ama bence alım fırsatı. Orta uzun vadede iki yüz onlu seviyelere doğru bir hareketlenme ben Tüpraş tarafında bekliyorum. Portföylerde olmazsa olmaz kağıtlardan bir tanesi bence Tüpraş. Ee, çok uzağa gitmemek lazım. Kendindeki o yenilenebilir hikaye bence çok önemli. Kendine para yatıran şirketlerden biri. Ee, çok ekstra e, bir gelişmeye kaydetmesine gerek olmamasına rağmen şirket inanılmaz iyi yönetilip bir de üstüne gelişebiliyor. Bu bence çok değerli bir konu. O yüzden Tüpraş tarafında hala pozisyonlar pozitif. Zaten hani bir de duygusal bağım olduğu için şirkete her zaman pozitif ayrımcılık yapıyorum o konuda.
Peki. Haydi o zaman bir de kontrolmatik gelsin.
Kontrolü konuştuk. Patron satışı konuştuk ya.
Ha, pardon, çok özür diliyorum.
Estağfurullah.
İki kez yazmışım üst üste geldiği için. O halde Ege Endüstri'yi konuşalım madem.
Olsun olsun, hiç sıkıntı yok. Konuşalım. Ege Endüstri çok uzun zamandır e, nefis, sakin, sessiz <laughs> yükselişine devam etti. Şimdi de burada dengeleniyor. Tabii burada sermaye artışı beklentisi de var. Artık on dört binli seviyeler kar alma noktaları. Hikayenin bir miktar on dört on iki bin seviyesinde e, bir böyle bir konsolidasyon olacağı denklemin içerisindeyiz. Yani aşağı tarafta on iki bin, yukarı tarafta on dört binler, buralarda bir konsolide olacağı gibi bir düşüncem var açıkçası. E, bu konsolidasyon tarafında bir, bir miktar kar alıp biraz daha beklenebilir. Hani buraya dikkat etmekte yarar var. Fakat e, bence Egean tarafındaki hikaye henüz bitmedi. Daha denklemler gelir. E, ben sadece bir miktar on dört bin üzerinde geçilmeden buralardan ufak ufak kar alıp biraz izleyebilirim hikaye bittikten sonra. Aşağı tarafta da on iki bin seviyesinin altındaki kapanışlarda mutlaka kar alıp uzaklaşırım. Ee, hani hikayenin sonlarına doğru geldiğimiz için azıcık dinlensin dönemindeyiz. O konsolidasyon içerisinde bir miktar kar alınabilir. Orta uzun vade için hikaye bitmedi. Tekrar oyun kurulduktan sonra konuşacağımız kağıtlardan bir tanesi.
Haydi o halde Tukaş sorulmuş bir de sanıyorum yayında hatırlatın diye birisinden.
Hemen bakalım Tukaş tarafına. Tukaş tarafında da şöyle bir durum var. Ee, burada tabii Tukaş bundan önceki dönemlerde hatırladığımızda ne vardı Tukaş tarafında? Çok ciddi bir rally yapan kağıttan bahsediyoruz. Yani işte sekizlerden başladı, altı seksenlere düştü. Ee, ben gene hatırlıyorum. Ee, gene bir galyan hareketi vardı Tukaş taşıyanlar. Nasıl düştü, ne oluyor, yıkıldık ortalık, battık falan gibi bir denklem içindeydi. Sonra kağıt oralardan e, iki tane ciddi rally çıkardı ve yüzde sekiz yüze yakın bir e, primlenme gösterdi. Tabii bu süreç, anlattığım süreç içerisinde sermaye arttırımından tutun da Rusya-Ukrayna savaşındaki fiyatlara kadar ciddi anlamda bir e, etki var bu denklemin içerisinde. E, tabii ki bu hani denklemin içerisine baktığım zaman e, şu an Tukaş o hikayeyi arayan şirketlerden biri haline dönüştü. Tam anlamıyla o dönemki hikayesi yok. Bir miktar sektör olarak da baskı altında kaldılar. O hikayenin arayışları içerisindeyiz. Aynı Söke ve Ulu, Uluğun, Ulu, Un, Uluğun da olduğu gibi <laughs> böyle bir denklem içerisinde kaldık. Şimdi Tukaş'ta tekrar ben hani pozisyonlanmak için dikkat edeceğim diyeceğim seviyeyi söyleyeyim. Şu an çok ciddi anlamda aşağıda kaldı o seviyenin. sekiz yirminin üzerinde kapanışlara bence ihtiyacı var. sekiz yirminin üzerinde kapanışlar olmadan taban hareketine bir bakalım. Fakat teknik olarak bugün yarattığı hamle çok önemli. Ee, buradaki hamle şundan kaynaklı. yedinin altında artık satışlar bir miktar duruluyor. Bir sakinlemeye çalışıyor. Burada bir taban hareketi olabilir. Bir yandan sekiz yirmili seviyelere bir dikkat ederiz. Bir yandan da taban hareketine dikkat ederiz. Henüz pozisyon almak için erken. Tukaş'ı biraz daha kendi haline bırakıp izleyelim. Bir denklem düzelsin, ona göre bakarız. Çünkü temel faktörlerinde de mutlaka olmazsa olmaz diyebileceğim bir denklemde değil. Teknik olarak da biraz sakin izlememiz gereken noktadayız.
Peki. Yorumlara bakıyorum ancak e, Mustafa Bey sanıyorum. Öğle arası yayınlarımız ve diğer yayınlarımızın tamamı Info Yatırım'ın YouTube kanalında zaten kayıtlı şekilde yer alıyor. Bilginiz olsun. Yani eğer kaçırdı, kaçırdıysanız daha sonrasında takip etme şansınız var. Biz bugün sürekli dilimiz sürçüyor. Malum gün sonu olunca <laughs> artık demek ki yavaş yavaş aynen öyle yorgunluk bastırdı.
Yorulduk. Yorulduk.
O halde birleşim mühendisliği gelsin.
Hemen bakalım. Bu sene yatırımcıyı üzen kağıtlardan biri oldu. Çünkü maliyetlenme biraz yukarılarda burada. Hani gördüğüm kadarıyla portföylerdeki maliyetlenme otuz beş ve üstü şeklinde. Burada da aslında diğer grafiklere çok benzer bir hareket var. Uzun zaman bir yukarı hareket. Şimdi bir miktar sakin bir e, yükseliş denklemi içerisindeyiz. Henüz yukarı yönlü konuşmak için erken. Hani şirketin dinamikleri de bu hani biraz daha sakin beklememizi gerektirecek dönemde ama özellikle kısa vadeli süreç içerisinde yirmi dördün üzerinde bir kapanış olursa bir reaksiyon gösterme, en azından otuzlara kadar kendini atma denklemini görebiliriz. En azından bir teknik hareket olarak bir e, net bir hareketlenme görülebilir. En azından o tekniğe bakabiliriz. Şimdilik bu hareketin üstünde kalabilmesi için biraz haber akışından desteğe ihtiyacı var. Biraz hikaye oluşturması gerekiyor. Buraya dikkat etmekte yarar var o yüzden.
Peki. Göknur Gıda geldi.
Hemen bakalım. Göknur benim iş modeli olarak beğendim. Takip ettiğim kağıtlardan biri. Burada da e, otuz iki buçuğun kırılmamasından kaynaklı olan düzeltme hareketinin devam ettiğini henüz görüyoruz. Ya buradaki ana konu şu. E, çok ucuz bir şirket değil. Bilançolarla birlikte bence dönemde gitgide uzayıp denklem içerisine girebilir. Daha önce on yedilerden konuşmuştuk. otuz iki hareketi yapmıştı. Yine benzer denkleme doğru gidiyor. Henüz yirmi iki buçuğun üzerine doğru bir hareketlenme gelmedi. yirmi iki buçuğun üzerindeki, yani mutlaka şu teknik olarak düşenin kırıldığı noktalarda bu, bu tarz kağıtları denemek lazım. Henüz o taban hareketinin içerisindeyiz. Bir türlü o taban oluşmadı. yirmi iki buçuğun üzerine doğru bir hareketlenme gelirse o hareketlenmeyi orada tekrar değerlendirelim. Ee, temel dinamiklerini beğeniyorum. Bir miktar dinlendikten sonra bence o temel faktörler ve gelecek bilançoları özellikle destekleyebilirse hikaye yukarı yönlü devam eder ama e, baktığımız zaman teknik olarak yirmi iki buçuğun üzerindeki kapanışlar biraz daha bizi rahatlatacak.
Peki. Astor sorulmuş. Astor'u konuşmadık sanırım. İlk kez yazmadıysam şayet.
Astor'u konuşmadık. Astor'da, Gesan'da, genel olarak enerji kağıtlarında yatırımcıyı üzen hareketler var. Aşağı yönlü hareketler de devam ediyor. Astor tarafında tabii e, sert bir, yani yüz elliye kadar gelen bir düzeltme hareketi var. Neredeyse on katından daha yukarıda bir hareketlilik yaptı.
ya ben GESAN'ın da Astor'un da gelecek iş bağlantılarıyla buralarda uzun vadede kalacağını düşünmediğim şirketler. Buna Alfa'sı da ekleyebilirim. İşte Enerjisa da bence buraların şirketi değil. Galata Wind de değil. Hani enerjide hareketler olacak ama biz enerjinin bazı kağıtlarını inanılmaz yorduk. Yani örnek vermek gerekirse Aksen'i unuttuk mesela köşede. Bence yavaş yavaş Aksen'in dönemi de geliyor. Ee, bir dönem Aksen aşağı, Aksen yukarıydık. Bir anda unuttuk. Ee, bu tarz kağıtlara döndük. Şimdi bu tarz kağıtları düzeltiyoruz. Yatırımcı üzmeyen kağıt var ya, bankalar var. Yani bankalar şu ana kadar gayet iyi gitti. Ee, buradaki konu şu. E, Astor tarafında da bir taban, artık bir toparlanma, harekete ihtiyacı var. Aslında Astor'da haber akışında bir sorun yok. Yani ihale alıyor, haber akışı geliyor, ekstra destek alıyor. Buralarda hiçbir sıkıntı görmüyoruz. Fakat e, baktığımız zaman o bir türlü o destek hareketi ya da işte yukarı yönlü hareketi bir türlü yapmıyor. E, bu da bir miktar yorulduğundan, bir miktar denklemin değişmesi gerektiğinden kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Şu an e, enerji tarafında biraz böyle e, düşen bıçak tutulmaz <laughs> formasyonunun içerisindeyiz. Enerji kağıtları böyle biraz dağılmış durumda. Fakat e, baktığımız zaman buradaki hareket, hani yukarı yönlü orta uzun vadede bir şey taşıyacak olsam GESAN mı Astor mu, ikisinden bir tanesini portföyde taşısanız yani niye taşıyorsunuz demeyeceğim kağıtlardan biri. Sadece şunu düşünmek lazım. Bir miktar pahalılar. Buraya birkaç bilanço ihtiyacı var. O yüzden de biraz düzeltiyor piyasa. Aslında seksenin üzerine geçtikten sonra seksen yüz yirmi hattının içerisinde dinlenmesi gayet normaldi. Biraz daha yukarısını bile gördü. yüz ellileri gördü ve hikaye orada bir miktar bitti. Burada da bir konsolide olsun. Hikaye ondan sonra dönecek. Elinizde varsa böyle uzun vade taşıyorsanız çok panik olacağınız bir durum yok. Kısa vade bir şey bekliyorsanız henüz erken.
Peki. Haydi bir de Vestel konuşalım.
Vestel tarafında da e, özellikle şi- genel olarak şirketin içerisinde bulunduğu konjonktür şirketi çok desteklemiyor. Böyle bir durum var. E, hala onun baskısı altındayız. Ben hala uzak dur, biraz uzak durmakta yarar olduğunu düşünüyorum. Borçluluk yapısından da kaynaklı. kırk beşlere doğru geri çekilme olabilir. Orada bir destek hattı çalıştırabileceğini düşünüyorum. kırk beşlerde tekrar bir bakalım. Benim temel faktörlerini çok beğendiğim yapılardan biri değil. Ama kırk beş civarında bir dengeye gelirse, yavaş yavaş haber akışı da düzeltirse yeniden konuşuruz. Şimdilik uzaktan izleyelim kağıtlarımdan bir tanesi benim Vestel.
Peki. Hadi son olarak Gözde diyelim mi?
Diyelim orada zaten olağanüstü bir hareketlilik var. Ee, burada son dönemde e, belirli kağıtlarda e, çok sert hareketlilik oldu. Bunlardan bir tanesi de Gözde. Biraz benzer bir pozisyon yapısından kaynaklı iniyor aşağı gibi gözüküyor.
Ee, hala dip arayışı içerisinde. Aslında bence temel dinamikleri tam burası değil. Ee, temel temelden bir miktar şaştı. Sanki bir miktar pozisyon değiştirmesi, pozisyon ayarlaması var burada. Ee, dibi nerede yapacak bunu bir görelim. Temel faktörleri olarak aslında zaten buraların kağıdı değil. Bunu hep konuşuyoruz. Bir miktar daha yukarısı vardı ama ikili zirve hareketinden sonra da böyle hafif düzeltirken üstüne bir de böyle bir ekstra hareketlilik olmuş durumda. Ee, burada bir dip ne olacağına bakalım. Bence tekrar reaksiyon gösterecektir. Temel dinamiğine doğru hareket edecektir. Ee, özellikle bu borç yapısının döndürülebilir olması, içerisinde bulunduğu holdingdeki genel yapının gitgide düzeltmesi, ee, hani bu taraflarda önemli. Buradaki tek sıkıntı şuydu. Yayınları izleyenler hatırlar, yirmi yedi buçuk yirmi yedinin altındaki kapanışlar tehlikeli diye. O yirmi yedi buçuk yirmi yedinin altındaki kapanışlarda bir hayli sert gelmeye başladık. Çünkü orada sanki bir, dediğim gibi bir pozisyon değişiyor. Böyle bir ekstra bir hareketlilik var gibi e, görüyoruz. E, o pozisyon bir nerede durulacak, ne kadar değişecek bakalım. Sonra temel dinamiklerini tekrar fiyatlamaya başlarız. Şirket temel olarak bence çok hani endişelenecek bir durumda değil ama teknik olarak bir taban hareketine ihtiyacı var.
Peki. Ağzınıza sağlık Sertaç Bey. Her şeyden önemli.
Ben teşekkür ederim.
Tabii ki emeğinize sağlık benim için.